Selamlar, merhabalar. Meksika Açmazı da final yaptı. Gerçi çoğu kimse belki yarın öğrenecek. Normalde Perşembe sabah 7'de yayınlanıyor normalde. Ben Karnaval uygulamasından bir gün öncesinden, yani şu an <laughs> az önce daha doğrusu dinledim. Meksika Açmazı nedir? Podcast olarak başladı. Bir ara YouTube'da hani videocast gibi de devam etti de bir aralar ama daha çok podcast olarak yayınlanan 4 sene, 4 sezon süren bir yapımdı. Anlatan Adam, Mesut Süre ve Fazlı Polat'ın da oldu. Ya şöyle, ben bundan birkaç hafta önce falan henüz benim sevdiğim projeler final yapmamışken <laughs> ben birkaç defa işte videolarda veya işte canlı yayınlarda falan bahsetmiştim takip ettiğim şeyleri. Bu saydığım şeylerden gibi Cuma günü tamamen final yapıyor. Final bölümünün Aziz Allah. Final bölümünün birinci parçası geçen haftaydı ve bu cuma galiba son part çıkacak gibi final yapıyor. Hani <laughs> sevdiğim şeylerden gibi tamamen final yapıyor. Ve Meksika Açmazı da hani sezon finali değil, normal final yapıyor. Sahnelerde devam edecekmiş gerçi. Ve Çimen Show da mesela biraz beklediğimden erken sezon finali yaptı. Seneye devam eder mi bilmiyorum. Artık korkmaya başladım. Kökten final mi yaptı diye. Bir bakmak lazım. Ama ben Çimen Show'un devam edeceğini düşünüyorum. Sonuçta sahnelerde olan, hani bilet satan, işte sponsor bulan bir ve beğenilen bir talk show. Çimen Show'un ben devam edeceğini düşünüyorum ama ben hani normalde daha önceden hani takip ettiğim, sevdiğim şeyleri söylemezken böyle ard arda finaller olmuyordu. Meksika Açmazı'nın da final yapması bana biraz ağır geldi açıkçası. Bayağı bir ağır geldi. Belki Allah kısmet ederse hani yarın öbür gün belki sahnede izleme şansım olur Meksika Açmazı'nı. İşte Bursa'ya gelirlerse ya da hani gidebileceğim şehirlerde olurlarsa. Gerçi ben Çimen Show'un ilk sezonunun finalinde mesela basıp İstanbul'a gitmiştim. Barbaros Meydanı'nın yakınlarında bir yere gitmiştim. Hani orada sezon finalini seyretme şansı elde etmiştim. Ya bir de <laughs> konuyu biraz kendime bağlayacağım ama tamam ben hani podcast dinlemeyi seviyorum diyordum. Hani gerçi sadece Meksika Açmazı'nı dinliyordum. Gerçi Anlatamadım podcast'ini de dinliyorum ara sıra. Cem İşçilerle.
Ayşe Balıbey hani sunduğu. Onu da izliyorum ama biraz da dedim ya kendime bağlayacağım diye olayı. Ya şöyle kendime bağlama olayı. Hani bana da diyorlar ya böyle işte hani canlı yayın aç, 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 <laughs> yayın aç falan diyorlar ya. Hani orada ben de empati yapmaya çalışıyorum. Hani bir insan neden benim yaptığım bir programı dinlesin veya bir çektiğim videoyu izlesin falan diye düşünürken hani ben de mesela işte Fazlı Polat'ı dinlerken mutlu oluyorum mesela. İşte ne bileyim işte Gibi izlerken nasıl mutlu oluyorum. Belki onlar da bu projeleri üretirken tamam keyif alıyorlar ama dıştan onlar da belki bilemiyordur. Hani bizim aldığımız lezzet ne diye onlar da belki bilmiyor. Hani atıyorum Meksika açmazını bitirmezler de mesela benim aldığım keyfi bilselerdi. Bize sitem edenler olacaktır diye de zaten Fazlı Polat söyledi. Sitem etmek değil de biraz ağır geldi yani Gibi'nin final yapıyor olması, Çimen Show sezon finali yaptı galiba falan. Bir de Meksika açması tamamen bitiyormuş. Ben şok geçirdim az önce, Karnaval uygulamasından baktım. Biraz ağır geldi. Hani evet sitem edeceğiz. Biz devamı gelsin diye bu sevdiğimiz projelerle alakalı yazacağız, çizeceğiz, belki konuşacağız. Öyle. Bir de yavaş yavaş bu videoyu sonlandırırken <laughs> bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Hani bu TT İsmail Aydın TikTok kanalım belki sadece kendime ait olan videolardan da oluşabilirdi. Hani başka sağdan soldan aldığım videolar olmayabilirdi ama hani alıyorum işte YouTube'dan belki, belki Twitter'dan, belki Instagram'dan sağdan soldan videoları alıyorum, yayınlıyorum ve galiba biraz son dönemde işte son bir haftadır, 10 gündür gerçekten biraz böyle insanlara beyin fırtınası yaptıracak videolar yayınlıyorum galiba. Kendimi o açıdan tebrik etmem lazım. Örnek veriyorum. Ben Beşiktaşlı olmama rağmen Emenike'ye yapılan mesela <laughs> faulün penaltı verilmemesi mesela yayınladım ve orada bir tartışma başladı. Sonra Mavi Gömlekli ile alakalı iki tane video yayınladım. Altında böyle tartışmalar olmaya başladı. Yani son zamanlarda yayınladığım birçok videonun altında böyle yorumlar var, tartışmalar var. Hani Tartışma derken hani kavga değil sadece. Bundan bahsetmek istedim. Şu ana kadar gayet güzel gidiyor. Hani benim kanalım da güzel gidiyor bu arada. Hani TikTok kanalım. Ama Allah korusun ezan da okunuyor. Hani bir şekilde TikTok kanalım kapatılırsa galiba bu sefer yine TikTok hesabı açarsam sağdan soldan aldığım videoları değil de sadece kendi içeriklerimi yüklemeyi düşünüyorum. Bu kanal gittiği yere kadar gitsin. Ama YouTube'da kendi eserlerim var. <laughs> YouTube'da hani sağdan soldan aldığım şeyleri yayınlamıyorum. YouTube biraz daha hassas bu konuda. Hani çat diye kanalları kapatabiliyor telif olaylarında. Hani takip etmek isteyen varsa YouTube kanalımın adı da TT İsmail AYDIN bu arada. Instagram'da TT İsmail AYDIN. Twitter'da da TT İsmail Aydın'ım. <laughs> TikTok'ta zaten TT İsmail Aydın'ım. Kurban Bayramımız şimdiden mübarek olsun diyelim. Herkese selamlar.